Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Özgeyağız ve sevgilisi Gökberk Demirci yeni mutlu kareler ile karşımızda. Güzel ikili beraber mutlu ve eğlenceli zaman geçiriyorlar. Birbirine çok yakışan güzel çift tatil günlerini ve boş zamanlarını birlikte buluşarak gezmenin tadını çıkarıyorlar. Beraber zaman geçirmekten çok mutlu olan ve birbirini çok seven Özge ve Gökberk en güzel pozlarını bizlerle paylaşarak hayranlarını çok mutlu ediyorlar. Güzellikleriyle ve aşklarıyla dillere destan mutlu Özgeyağız ve aşkı Gökberk Demirci ile ilgili yeni haberleri diğer videomda izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdilik bizden bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.